Tabii biliyorum. Şimdiye kadar hiç annem olmadı ki. Bebekken anne ne demek bilmiyordum. Ama büyüyünce her çocuğun bir annesi olduğunu anladım. Babama niçin benim de bir anne, bana bir anne alsana baba.
Bu hikaye sinemaya ilk adımını henüz 2 yaşında atan, oynadığı sayısız filmle gönüllere taht kuran, şöhretini ülke sınırları dışına taşıyan, birçok Yeşilçam yıldızının oyunculuğa başladığı yaşlarda 60'a yakın filmde rol alan, evliliği ve aile hayatıyla herkese örnek olan, ani bir kararla sinemaya veda eden, hepimizin Ayşecik olarak sevdiği Zeynep Değirmencioğlu'nun hikayesi bu.
Ya anne?
Annem yok teyze, ölmüş. Ama bir resmi var, tıpkı size benziyor.
Zeynep Değirmencioğlu 12 Eylül 1954 tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası dönemin ünlü senaristlerinden Hamdi Değirmencioğlu'ydu. Bu sayede sinema setleriyle henüz 2 yaşında tanışır. Senaristliğini babası Hamdi Değirmencioğlu'nun yazdığı 1956 tarihli Papatya isimli filmde ana karakter Papatya'nın çocukluğunu canlandırdı. Çocuk yaşta kaybolarak çingenelerin arasında büyüyen Papatya'nın bu filmdeki küçüklük halini o canlandırır. O minicik haliyle gösterdiği performansla hepimizin içini burkar. Zeynep Değirmencioğlu bu ilk deneyiminden sonra Ömrüm Böyle Geçti, Funda, Ölümden de Acı ve Duvaklı Göl isimli yapımlarla tekrar izleyicinin karşısına çıkar. Bu filmlerde daha fazla süre alan sanatçı asıl çıkışını ise başrol oynadığı Ayşecik filmiyle yapar. Memduh Ün'ün yönettiği, Hamdi Değirmencioğlu'nun senaryosunu yazdığı film, Kemalettin Tuğcu'nun aynı isimli romanından uyarlamadır. 6 yaşındayken başrol oynadığı bu filmde babası suçsuz yere hapse atılan ve ailesinin geçim yükü omuzlarına binen Ayşecik rolünü canlandırır. Küçücük yaşta babasının suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışan Ayşecik tüm izleyiciler tarafından çok sevilir. Film o kadar çok sevilir ki aynı yıl başka bir konuyu ele alan Ayşecik Şeytan Çekici isimli filmle onu tekrar beyaz perdede görürüz. Belgin Doruk ve Eşref Kolçak'la kamera karşısına geçtiği bu filmde ise annesini kaybetmiş bir çocuğu canlandırır. Yıllar sonra annesinin aslında ölmediğini, babasının ona yalan söylediğini anladığı anda yaşadıklarına seyirci de ortak olur ve onunla birlikte gözyaşı döker. Henüz 6 yaşında şöhreti yakalayan Zeynep Değirmencioğlu artık Yeşilçam'ın çocuk yıldızı olmuştur. 1960'larda başlayan Ayşecik serüveni izleyicinin o kadar ilgisini çeker ki peş peşe devam filmlerinde rol alır. Senaryolarını genelde babası Hamdi Değirmencioğlu'nun yazdığı ve Ayşecik karakterini canlandırdığı 19 filmde yer alır.
Bu filmler sinema tarihimizin en uzun film serisi olur. Farklı konuların işlendiği Yavru Melek, Ayşecik Ateş Parçası, Ayşecik Çıtı Pıtı Kız, Öksüz Kız, İki Yavrucak, Sokak Kızı ve Yuvana Dön Baba gibi birçok filmde onu bazen dedesiyle didişen şımarık ama sevimli kız, bazen mahallenin çok sevdiği aklı başında ufak çocuk, bazen de masal diyarında yaşayan kül kedisi rolleriyle görürüz. Hulusi Kentmen, Sadri Alışık, Muhterem Nur, Cüneyt Arkın, Salih Güney, Fikret Hakan, Hülya Koçyiğit ve Belgin Doruk gibi birçok yıldız isimle kamera karşısında geçer. Konular değişse de değişmeyen tek şey izleyiciyle kurduğu duygusal bağ olur. O yıllarda Türk insanı Ayşecik'le gülüp Ayşecik'le ağlar. Türk sinema severler Ayşecik karakterini o kadar çok sever ki yapımcılar ona senarist olan babasından bile fazla ücret öderler. 1960'ların sonlarına gelindiğinde ise artık yavaş yavaş büyüyen Zeynep Değirmencioğlu daha fazla abla rolleriyle karşımıza çıkar. 1969 yılında çekilen, yönetmenliğini Orhan Aksoy'un yaptığı Ayşecik'le Ömercik filminde teyzesinin oğlu Ömer Dönmez'le üstün bir performansa imza atar. Filmde bir hırsız çetesinin elinde büyüyen ikili her ne kadar hırsızlık yapsalar da içlerindeki sevgiyle bu kötü hayattan kurtulmaya çalışırlar. Ömerciği öz kardeşi gibi gören Ayşecik onu her türlü beladan uzak tutmak ister. İleride mutlu bir evlilik yapacağı Serkan Acar'la tanışması da yine aynı yıllara denk gelir. Zeynep Değirmencioğlu'yla o dönemin ünlü futbolcusu Fenerbahçeli Serkan Acar'ın yolları yine bir film setinde kesişir. 1969 yapımlı Fakir Kızın Romanı filminde genç bir kızı canlandırır Zeynep Değirmencioğlu. Genç kızın sevgilisi rolünde oynaması için bir erkek oyuncu aranır. Yapımcı ve yönetmen Aram Gülyüz erkek başrol için sinemada görülmeyen bir yüz ister. Futbolcu olduğu için boy boy posterleri olan Serkan Acar'ı gördüklerinde rolü ona teklif ederler. Film setinde görüşme gerçekleşir ve anlaşırlar. Ancak Fenerbahçe yönetiminden Serkan Acar'a izin çıkmaz. İlk kez bu görüşmede karşılaşan ikili birbirlerinden çok etkilenirler. Bu durum o dönemin gazetelerine de yansır. Hatta Serkan Acar'ın ailesinin Zeynep Değirmencioğlu'nu istemeye gittiği konuşulur. Bir gazete haberinde ise Zeynep Değirmencioğlu'nun Serkan Acar'a aşık olduğu, bu aşk yüzünden intihara teşebbüs ettiği iddia edilir. Tüm bu dedikodular sonrası taraflardan açıklamalar gelir. Zeynep Değirmencioğlu aşk dedikodularına "Serkan sadece çok iyi bir arkadaşım" dese de Serkan Acar yıllar sonra Tozlu Magazin'e verdiği bir röportajda şunları söyler. Zeynep'le 2 yıl önce bir film setinde tanışmıştık. Sonradan öğrendim ki Zeynep bana aşık olmuş. Bir gün bana telefon etti, buluşalım dedi. Olmaz, skandal olur desem de dinlemedi. Evime geldi. Evime gelince şok olmuştum. Daha sonra bu gelme ve gitmeler arttı. Zeynep'i tanıdıkça ben de onu sevmeye başladım.
Ama o daha çok küçüktü. Üstelik ikimizin önünde aşılması gereken engeller vardı. Yine o dönem bir gazeteye röportaj veren baba Hamdi Değirmencioğlu ise o engellerden şu şekilde bahsetti. Bunlar dedikodudan ibaret. Zeynep daha 16 yaşında. Aralarında böyle bir münasebet olduğunu sanmıyorum. Bu dedikodular bir yana Zeynep Değirmencioğlu sinema filmlerinde boy göstermeye devam eder. Bir masal uyarlaması olan ve yönetmen koltuğunda Ertem Göreç'in oturduğu Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filminde Salih Güney'le kamera karşısına geçer. İzleyicisini masallar dünyasına taşıdığı bu film hem çocukların ilgisini çeker hem de klasik Yeşilçam anlatım tarzıyla yetişkinlerin de beğenisini kazanır. Ardından 1971 yılında bir müzikal olan Hayat Sevince Güzel filmiyle izleyicisiyle buluşur. Yönetmenliğini Temel Gürsu'nun yaptığı filmde neşesi, hayata karşı hep pozitif bakışıyla en katı yürekleri bile yumuşatan, sevgisiyle herkesin yaşamına dokunarak yaşadığı mahalledeki insanların bile kalbini kazanan Ayşe karakterine can verir. Film sık sık tekrarlanan müzikal sahneleriyle çok ilgi çeker. Yine aynı yıl çekilen Cinderella filminde ünlü masal kahramanı Kül Kedisi olarak sinema perdesinde görürüz onu. Bu filmle birlikte Serkan Acar aşkı yeniden gündeme gelir. Serkan Acar'ın oyuncu kardeşi Sertan Acar'la başrolü paylaştıkları bu filmin setini Serkan Acar sık sık ziyaret eder. Zaten ufak bir geçmişe sahip olan ikili bu set görüşmelerinden sonra iyice yakınlaşırlar ve 1975 yılında evlenecekleri güne kadar sürecek bir arkadaşlığı başlatırlar. 1972 yılında ise Hayat Mı Bu filmiyle Serkan Acar ve Zeynep Değirmencioğlu aynı filmde rol alır. Böylece yıllar önce son anda iptal olan rol arkadaşlığı da gerçekleşmiş olur. Ardından sinema serüvenine Macera Yolu, Özdeyiş, Anneler Günü, Öksüzler ve Kara Sevda filmleriyle devam eder. 1975 yılında çekilen Yayla Kızı filmi ise onun beyaz perdedeki son filmi olur. 21 yaşındayken Serkan Acar'la evlenerek mutlu bir hayata yelken açarlar. Yıllarca birçok yapımcı ve yönetmenden teklifler alsa da bunları geri çevirir. Bu durumu verdiği bir röportajda şöyle anlatır. Sinemaya herkesin başladığı yaşlarda 60'a yakın filmde rol aldım ve ardından veda ettim. Henüz 2 yaşında girdiğim setler yüzünden çocukluğumu yaşayamadım. Teklifler gelse de ben kendimi eşime ve çocuklarıma adamayı seçtim. Zeynep Değirmencioğlu, Serkan Acar ve iki çocuğuyla birlikte yıllarca sürecek mutlu bir aile hayatı yaşarlar. Onu son kez 1980'lerde çekilen bir reklam filminde görürüz. Reklam filmi adeta yaşadığı hayatın yansıması gibidir.
Ben Zeynep Değirmencioğlu, yani Ayşecik. Büyüdüm, ev hanımı oldum. Mutfağıma çok düşkünüm. Laf aramızda yemeklerimi de çok beğeniyorlar. Kullandığım yağ güzel. Vita. Evimizin değişmeyen yağı. Vita'nın güzelim lezzeti hangi yemeğe girse... Oh! <laughs> Teşekkürler. Bizimkiler kokuyu aldılar.
Vita, dünden bugüne damağımızda yaşayan lezzet.
1990 yılında ise emlakçılık yapmaya başlayan sanatçı daha sonra bir restoran açarak iş dünyasına atılır ve burada da başarılı olur. 2010 yılında ise gazetelere bir haber düşer. Şiddetli geçimsizlik sebebiyle eşinden boşanacağı haberleri vardır. Fakat bu söylentilere 2013'te Serkan Acar'ın cenaze töreninde ona ölümsüz aşkını ilan ederek cevap verir ve yıllar sonra bir kez daha gözyaşlarına boğar sevenlerini.
O benim hayatımdı. Ben 14, o 20 yaşındaydı tanıştığımızda. Ve biz bir ömrü paylaştık, birlikte büyüdük. İçimdeki acıyı anlatmam mümkün değil.
Yeşilçam'a henüz bebek yaşta girip sayısız filmle bizleri masal dünyasına taşımasıyla, bir döneme damgasını vurarak çocuk oyuncu furyasını başlatmasıyla, günümüzde bile severek izlediğimiz Ayşecik rolleriyle kalplerimizi ısıtışıyla, yaptığı evlilik ve özel yaşamıyla birçok insana örnek oluşuyla bir Zeynep Değirmencioğlu geçiyor bu hayattan. Biz de MegaSinn ekibi olarak kendisine uzun, sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllar diliyoruz.